Bu duygular 10-16 Mayıs Engelliler Haftası'nın son gününde bu güzel etkinlikte sizlere ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyuyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu özel haftada engelli yurttaşlarımızın yaşamına ışık tutmak ve onların sesi olmak, toplumun her kesiminde farkındalık oluşturmak amacıyla bir aradayız. Engelli vatandaşlarımızın toplumsal hayata katılımını artırmak ve yaşam standartlarını yükseltmek için hem merkezi yönetimin hem de yerel yönetimlerin çok önemli görevleri olduğunun farkındayız. Biz geçtiğimiz dönemde 3 belediye, ilçe belediyesi ve Büyükşehir Belediye'mizle birlikte bu çalışmaları sürdürmeye gayret ediyorduk. Ne mutlu ki sizler bizlere destek verdiniz. Şimdi Mansur Başkanımızın önderliğinde 16 ilçe belediyesi olarak engellilerin yanında daha fazla bulunacağız. Daha fazla dayanışma içerisinde olacağız. Engellilerle sadece bir gün ya da bir hafta değil, yılın her gününde bir arada olacağız, dayanışma içerisinde olacağız ve bugünler sadece sizlerin günü değil, toplumda farkındalık yaratmak ve sizlerle dayanışma içerisinde olmak için bütün hepimizin günü olacaktır. Bu bilinçle yanınızda yer alacağız. Hepinize katılmanızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum. İyi günler.
Herkese merhabalar. Bugün çok önemli bir etkinlikte cıvıl cıvıl birbirini seven, ailesini seven, arkadaşlarını seven, ülkesini seven, birbirinden güzel insanlarla birlikteyim. Bugün sizinle birlikte olmak benim için çok büyük bir onur. Hepiniz hoş geldiniz. Elbette mikrofonu almışken gününüzü kutlamayacağım. Çünkü bugün kutlanacak bir gün değil. Bugün farkında olunacak bir gün. Engellerin ortadan kaldırılmasının konuşulacağı bir gün. Engelsiz yarınlar için hep birlikte olunması gereken bir gün. Bugünün ev sahiplerinden bir tanesi genç yaşında, 30 yaşında belediye başkanımız olan Çankaya Belediye Başkanımız Hüseyin Can Güner.
Bütün belediye başkanlarımız adına sizleri selamladım. Yıllarca Ankara'da iki belediyemiz vardı. Geçen dönem 3 olmuştu ama bu dönem 16'sı ilçe ve büyükşehir olmak üzere toplam 17 belediyemiz var. Bu Cumhuriyet Halk Partili belediyeler engelli haklarını bilen, engelsiz bir kent, engelsiz yaşam alanları ve engelsiz yarınlar için gayret sarf eden belediye başkanları. Hepinizi engelsiz yarınlarda birlikte olmak ümidiyle saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.